Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Toyota Corolla'nın arıza resetleme kodunu göstereceğim. Bunun için bizim ABS beynimiz yanıyordu sürekli. ABS ışığı yanıyordu. Sensörlere baktık. Tüm sensörleri kontrol ettik. Sağlam durumdalar. Bizim arıza hatamız bu disk değiştirdikten sonra başladı. Bunun da çözümü çok basit arkadaşlar. Hemen işlemimize geçelim. Evet arkadaşlar, kontağımız kapalı. OBD merkezini açıyoruz. Resetleme yapabilmemiz için. Alttan dördüncü soket arkadaşlar. Birinciyi buna takıyoruz. İkinciyi de arkadaşlar üstten 5'e. Yani şu şekil. Ondan sonra kapıların her şeyini kapatıyoruz. Araç boşta. Kontağı açıyoruz. Bakın. ABS ışığı yanıyor şu an. Tekrar kapatıyoruz. Tekrar açıyoruz. Hiçbir şeye dokunmadan aracı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Araç çalışırken kabloyu çekiyoruz ve ışık sönüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.